Yine çok değişik bir oyun buldum. Bir mobil oyun buldum. Bugün onu oynayacağız. Oyunumuzun ismi Siren Head. Bakın oyunda bu şey bu şey bu bura bu şey shop'ta, bu canlı shop'ta uzaylı olarak, alien yani uzaylı olarak geçiyor. Bir de böyle bir alien skin var. Durun. Kulaklıkla dinleyenlere evet. Bu bende yok ama ama vallahi açtım skinini. Burada da bir örümcek var. Ve ben örümceğin bütün, bütün şeylerini göstereyim. Normal ör bu normal olan örümcek. Bu yeşilli, bu değişik bir örümcek. Uğur böcüklü örümcek. Yine garip bir ve örümcek adam gibi bir örümcek. Hadi örümceğimizle oynayalım. Gençler, kaçamazsınız benden. Gençler, hepinizi midesi ağla sardıktan sonra sonra içinizden geçeceğim. Gel. Akılsız. Bir örümcekten, bu örümcekten kaçabileceğiniz mi? <laughs> Bruh. Yok. Hadi yeter. Çarpı işareti. Ne olur çarpı işareti. Çarpı işareti istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Ee. Yeter. Çarpı işareti oynamak istemiyorum. Pullover. Yeter artık. Uh, sonunda be. Neyse. Hadi bence şekil oldu şu an örümceğimiz. Boşluğa düştüm. Yazık kafama. Daha doğrusu yazık örümceğe. Örümceğe yazık. He, beni oradan düşürmeyi planlıyorsunuz. Dört kişi birden akladım. Smoothie. Genç. Dostum, kaçamazsın ama. Tamamdır. Ne, ne olur çıkmasın artık reklam. Lan bir sefer yanlışlıkla. Beş tane Robux yok edeceğim. Oo, oo. Süper kill aldım. Dostum ben bir örümceğim. Benden kaçamazsınız ki. Sen bu örümcekten kaçabileceğini mi sanıyorsun? Dur. Şöyle şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar. Uzun süreli evet, geliştirelim. Eyvallah.